Hepinize merhaba. yüz abone olmaya çalışıyoruz. Alırız inşallah. Ee, Haziran'a kadar iki yüz abone olursak ya da üç yüz abone olursak daha çok videolar gelmeye başlar yazın filan kışında. Like'ları yapıştırın, öbür seneye bin abone olalım. Hadi bakalım. Her videoya gidin, like atın. Bir sürü abonemiz olsun. Hadi hadi. Bir sürü abonemiz olsun ki en büyük kanal biz olak. Hmm. Tamam, geldim. Geldim şimdi. Hadi. Hayır. Bak şöyle like'a şöyle vurun. Yanlış oldu. Like'a böyle tıklarsanız yeter. Tamam mı? Tamam, bay bay. Bu kadar olur bence. Ee, üç dakika, dört dakika, beş dakika, on dakika video çekeceğiz. Hmm, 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 hmm. O zaman ne söylesem? Abo! Gençler kara bak, ağaçtaki kara. Kara bak. Kara kara kara. Ağaçlar kara. Lapa lapa kar yağıyor. Bu kar değil gençler. Normalde bu gerçek kar değil. Lapa, lapa kar derlermiş. Yuvarlak yuvarlak kar yağıyor. Baksanıza her yer kar olmuş. Ereğli'de Ereğli'de bayağı bekledik. Kar yağdı. Ee, az yağdı. Kar yağdı, az yağdı. Kar yağdı, az yağdı. Kar yağdı, az yağdı. Az yağdı, kar yağdı, az yağdı, kar yağdı.